Arkadaşlar hepinize merhaba. Açmaya denk geldik. Maçın sonunda göstereceğim size. Merak etmeyin. Maçın sonunda profillerden S S de alacağım hatta onu.
Team match, let's go.
İnanılmaz. İnanılmaz bir şey. Bir YouTuber'a denk geldim ben.
The blue team has scored for the first time.
Alalım.
Reloading!
Kaç kaç kaç. Ölmedik. Daha ölmedik. Bir kere bile ölmedik. Tamam. Birinci ölüm, ölümümüzü yapmadık daha. Aa, adam elini bırakmış ne yapıyor? <laughs> Arkadaşlar. Gerçi yok ki.
Target down!
Arkadaşlar hep kütüphane çekiyorum. Kusura bakmayın, oyun modu çünkü çok güzel. Otuza saklıyordum normalde, otuz mu dedim? Hoppa. Arkadaşlar şu anda üstteyiz. Üstteyiz. Ay yanlış bastım.
Cover me!
Bunu herkes yapıyor. Ve seni de alıyorum. Tutmuyorum. Ondan sonra alıyorum. Bunlar tutmuyorsun. Hoppa. Tam dalmalı oynuyorum ama ölebiliyorum. Arkadan bile dolanmayacağım. Sadece şuradan gideceğim. Bu arkadan dolanma sayılmıyor. Yani çok da sayılmaz ama biraz sayılıyor yani.
Expired!
Yapma. Ah be. Kütüphane çok çekmek istiyorum sizin için.
Enemy down!
Becermeye çalışıyorum ama her gün de kütüphane açık olmuyor. Yoksa her gün kütüphane çeksem ha. Böyle de çekeceğim.
<clears throat> Arkadaşlar şöyle yapacağım. Şöyle adamı öldürmeye çalışacağım. Bunu çok yapmak istiyorum.
Reloading!
Birkaç adamı öyle öldürdüm ben. Ah be. Hem sıktım hem öldüm. <laughs> Şöyle. Bunun gibi mesela. Sağa sola çarpabilirim ama o olabiliyor. Çünkü yana dönüyorum. Orada da
Clear!
onu yapamadım ama
The blue team doesn't have a lot of time left.
onu yapamadım ama yirmi dördümüzü geçtik.
Killing spree for the red team!
Şu ana kadar. Oh be. Oradan vurdum. Bu da beni öldüremez zaten onunla. Elinde çok küçük bir şey var. Aa, neyle öldürdü lan beni? Mutantla. Şaka. Bu şaka yani. Öyle bir şey yok. Mutantla. Hoppa şimdi olayım. Arkadaşlar. Şimdi sadece arka. Çünkü tavaya geçmek istiyorum ve maçı kazanmak istiyorum. on üçten sonra artık istediğimi yapabilirim. on üçten sonra.
Nice shot!
Tamam. Bu da alında.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Aa, eseler. Eseler. Arkadaşlar bunu geçmek acayip zor. Acayip.
Reloading! Cover me! Killing spree for the red team!
Arkadaşım ölmüş. Ben onu arkadaşım sanıyordum. Ama değilmiş. Aldım.
The blue team is unstoppable!
Hemen. Çok çok risk. Ha?
Aa! Arkadaşlar. Yenilmezlik. Bir sorun da yok. Tamam o zaman. Kazandık. Kazandık. İyi kazandık. Güzel oldu. Ve M V P'yiz. M V P. Arkadaşlar şimdi de tavada kaç kişi öldürmüşüm kütüphanede? Bakalım. Aa, Güray çık. Ama öncelikle ona bakmamız lazım. Şuradan bu mu? Yok, bu değil. Heh, tamam. yirmi dokuz. Bakın. Ravaloji profes-, profesörü dört. dörde kadar. Arenadaki kütüphane haritasında bir tavayla o elli düşman, o elli oyuncu öldür. Gerçekten arkadaşlar şimdi de Güray'ı izleme vakti. Bir de tam ölüyormuş. sekizinci dakikamızda arkadaşlar ben hemen geliyorum. Bay bay.